Etrafınızda size değer veren, arayıp soran insanlar varken bile sadece bir telefon gelmedi diye neden hala o boşluk hissi yakanıza yapışıyor? Bu bir yanılgı mı yoksa daha derinde yatan bir anlam mı var?
Aranmadığınızda, yani sevgiliniz tarafından aranmadığınızda kendinizi değersiz hissediyorsunuz. Bütün gün beni aramadı. Değerin sizin için aranmak, ilgi gösterilmesi ve merak edilmek anlamına geldiğini de söylüyorsunuz. İlginç bir şekilde şu an etrafınızda bu beklentileri karşılayan kişiler olduğunun da farkındasınız. Yani dışarıdan bakıldığında aslında aranıyor, soruluyor ve ilgi görülüyorsunuz. Yani patronunuz sizi iyi iş yaptığı için arıyor. En yakın arkadaşınız sizden bilgi almak için sizi arıyor. Ya da bugün kahve içmeye gidelim mi diye bir arkadaşınız arıyor. Yani aslına bakarsan aranıyorsunuz. Peki bu durumda neden hala aranmama düşüncesi egonuzu tetikleyip sizi değersiz hissettiriyor? İşte tam bu noktada değer kavramının anlamını yeniden tanımlanmanın önemine bakıyoruz. Eğer değer sadece dışarıdan gelen onaya bağlıysa bu sizi sürekli hayal kırıklığına ve beklenti döngüsüne sokacaktır. Haklısınız. Bu bir döngü. Siz aranmadıkça değersiz hissedecek, evren de size bu hissi deneyimleyebilmeniz için sürekli aynı testleri sunacaktır. Bu değersizlik döngüsü sizi bir kısır döngüye de tutar, kısır bir döngüde de tutar. Çözüm önerisini de açıklamaya bıraktım.